Olta TV'den bize merhaba arkadaşlar. Olta TV'den bize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün size artık söyleyeceğim bir şey var. Ben öbür canlı yayını sildim ve şimdiki canlı yayında arkadaşlar bu arada Trabzon maçını beğenmedim. Ama Jorge Jesus'a, başkanımız Ali Koç'a güveniyorum. Futbolculara güveniyorum. Evet, şu anda ladies, bunu da bilin. Şarkıyı istemeyin arkadaşlar. Vakit kalırsa da ben açacağım şarkı. Haberiniz olsun. Olta TV ailesi diyorum çünkü sizler de benim ailemsiniz. Arada sırada sizinle ilgileniyorum. Arada sırada kendim ailemle ilgileniyorum. Kendim ailemle ilgileniyorum. Vakit geçiriyorum. Arada sırada sizler de size canlı size ilgileniyorum. Vakit geçiriyorum. Arada sırada kendim ailemde vakit geçiriyorum. Bunu bilin arkadaşlar. Yani bunu da bilin arkadaşlar. Evet, siz de benim ailemsiniz. Ben arada sırada sizinle vakit geçiriyorum. Arada sırada kendim ailemde vakit geçiriyorum. Kendim ailemde vakit geçiriyorum. Haberiniz olsun. Tekrar ediyorum. Trabzon maçında maçı hiç beğenmedim ama 2 gün sonra, bugün saymam, bir gün sonra Hatayspor maçını kazanacağız. Yani Hatayspor'la oynayacağız. Bakalım yani 3 puan alabilsek de bakalım işler değişecek. Bakalım yani göreceğiz bakalım yani puan kayıpları olacak. Maçımızı kaybedeceğiz. Liderliğimizi kaybedeceğiz. Sonrasında yine maçımızda kalamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sezonun sonunda da şampiyon olan biz olacağız arkadaşlar. Başkanımız Ali Koç'a, teknik direktörümüz Jorge Jesus'a güveniyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum. Şimdi biraz şarkıyı dinleteceğim. Sonrasında Sonrasında canlı yayında Fenerbahçe ile ilgili konuşacağız arkadaşlar. Barış Akarsu'yu dinleteceğim arkadaşlar. İnşallah TV haklıyım. Haberiniz olsun. Bu arada suyum burada. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istedim arkadaşlar. Hazır şarkıdan sonra şey yapacağım.
Çile kokladım karanfil niyetine, sabrı okşadım, zorladım sen diye baktım dünyaya. Senin göz
Birazdan da geleceğim.
Allah'tan da telif haklı eminim. Evet arkadaşlar, şimdi şunu söylemek istedim. Benim burada iki tane şeyim var. Bir de suyum da var arkadaşlar. Her canlı yayında mutlaka ya çay içeyim ya da Nescafe içeyim ya da gazoz içeyim. Olmadı su içeyim arkadaşlar. Sizin canınız çekmesin diye de bir tane boş yer buldum. Tamam mı? Onu da göstermek de istemem. Çünkü bilgisayarımda canlı yayın yapıyorum. Arkadaşlar. Bazen çay içiyorum. Her canlı yayında. Bazen yeri geldiğinde gazoz içiyorum. Bu da efsane gazoz. Arkadaşlar. Sizi de üzmek de istemem. Bazen Nescafe içiyorum. Bazen de suyumu içiyorum. Sizin canınız çekmesin diye de sürekli ben şuraya bir şey koymuyorum. Arkadaşlar. Kızmıyorum. Kendim düşüncemi de söylüyorum. Şuraya bir şey koymuyorum. Ne çayım? Hemen de size göstereceğim arkadaşlar. Kızmıyorum. Bazen yenge geliyor çayı da sizin karşınıza şey yapıyorum. Bazen yenge geliyor böyle gazozlardan içiyorum en sevdiğimden. Bazen Nescafe içiyorum. Bazen de şöyle çıkıyor. Şimdi yanlış anlaşılma olmasın diye de Ziraat Türkiye Kupası'nda, tamam mı? Ben kahvaltı yaparken sizin canınız çekmesin diye de yani Yani bilmiyorum arkadaşım. Bilmiyorum. Yani sizin canınız çekmesin diye bile utandım. Baştan da söyleyeyim ki bunun daha ikinci versiyonu gelmeyecek arkadaşlar. Ben mesela çay içiyorsam mouse'un şurasına koyarım. Mouse'un şey değil de yani bilgisayarımın yerine koyarım. Veyahut da Nescafe içiyorsam hep bilgisayarımın yanında durur. Ya da bunu içiyorsam arkadaşlar, ya da bunu içiyorsam onu da bilgisayarımı şey yapıyorum. Oradan alıp içeceğimi içiyor, hop oraya koyuyorum. Bunu unutmayın, tamam mı? Sadece size kızmıyorum. Buna şimdi yerine koyuyorum, geliyorum.
Sosu yapsa hiçbirimiz asla.
Hocam bu kurumuş onları yerine koyuyorum.
Asıl gelen bir tane krema Kalkanla kremanın ne alakası?
Hocam.
Krema derken süt kremasından bahsetmiyorum. Yoğurtla da krema var. Krema var. Haricinde de var. Senin soğanlamada da. Senin menülerinde. Hayır, bu kalkanla kremanın ne alakası var? Zaten en kremalı tadı olan. Arada bir de atın sizi sürmesine izin verin. Bozuk sana bitiyorum ama et de çok iyi. Ben de çok memnun kaldım söyleyemeyeceğim. Özellikle soğanlama yakışmadı demeyeceğim. Daha da söylüyorum. Hiç hiç yok. Tabakta yeri yok. O tabakla alakası yok. Yani sanki başkası tabakta alıp tabak koymuş. Website puanı 5. Bu puanla Görkem 14 puan alıyorsun. Yukarıdan aşağı sıralama yapalım. Mete 18 puan alırsın. Tolga 17 puan alırsın. Burak 15 puan alırsın.
Ya öyle arkadaşlar. Öyle. Ya. Alıp mouse'un şey bilgisayarın üstüne şey yapıyorum. Bak bunu alıyorum, içiyorum. Bak bunu alıyorum, içiyorum. Hop yerine koyuyorum. Mesela bunu da alıp içiyorum. Hop yerine koyuyorum. Bu arada suyun fazla yerine aldığında bir tane video çekmiştim. Onu da izlersiniz. Birazdan da şey yapacağım. Şarkı istemeyin benden.
Birazdan da geleceğim. Bu arada anket yapacağım, haberiniz olsun.
Enner Valencia çünkü gol kralı, haberiniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yeni geldiğimde işte böyle şişelerde su içiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani her zaman bilgisayarımın yanında olur. Bazen işte tahtada atıyorum ki ben 3 tane aday çıkartıyorum. Fenerbahçe'nin şu maçı hakimin kim olsun diye adaya da şey yapıyoruz yani. Cüneyt Çakır değil de Alper Ulusoy, Mete Kalkavan, Arda kardeşler. 3 tane adaydan bir tanesinde biz kendimiz belli ediyoruz. Onu da söylemek istiyorum arkadaşlar işte. 3 tane veya da 4 tane aday şey çıkartıyoruz. 4 adaydan bir kişiyi de kendimiz belli ediyoruz. Bakın yani. Öylece şey yapıyorum yani. Böyle oyun oynuyorum sizinle. Diyorum ki sizi bir oyun oynayacağım. Hakem, atıyorum ki Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde hakemi kim olsun? Hemen de adayı da çıkartıyorum. İşte 4 tane falan. Yani örnek veriyorum ki 3 tane çıkarttım. Arda kardeşler, Mete Kalkavan, Alper Ulusoy değil mi? Sonrasında ne yapıyorum? Arkadaşlar hemen de anlatıyorum. Hangisi olmasını istersiniz? Mete Kalkavan, Arda kardeşler, Alper Ulusoy. Mete Kalkavan olsun mu istersiniz? Cevap almadığım zaman da adını siliyorum. Kaldı 2 kişi. Şu hakem olmasını istersiniz? Yok. Mecburen Mete Kalkavan, Alper Ulusoy, Arda kardeşler. Hop. Ne yapıyor? Arda kardeşi. Hemen de şey yapıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar anket yapacağım. Çünkü derbi hemen de şey yapıyorum. Diyorum ki derbide Kim götürdü? Derbide Fener'i kaybetmeyi doyur. Dünkü derbide kimin yüzünden kaybettik? Derbide kimin yüzünden kaybettik? Dur. Anket yapacağım. Yol Jesus Crespo mu? Hemen de şey yapacağım arkadaşlar. Adayı çıkartmayacağım da anket yapacağım arkadaşlar. Hemen de oylama başlamıştı arkadaşlar. Dünkü derbide kimin yüzünden kaybettik arkadaşlar? Hemen de anketimiz buyurun arkadaşlar. Suçlu kimse iki tane seçenek oldu. Bir Jesus, bir de Crespo. Hadi kullanın hadi. Hadi kullanın.
100 Crespo. Tabii ki de. Anketi şey yapıyor. Sonra diyor. Şimdi transferle ilgili şunu da söyleyeceğim. Miha Zajc tamam mı? Gider mi gitmez mi? Evet veyahut da hayır şeysini yapacağım. Tamam mı? Miha Zajc Fenerbahçe gider mi gitmez mi? Evet veyahut da hayır. Hemen de anketimizi yapıyorum. Bu anketin sonucunu evet gider. Bu anketin sonucunu daha da sonra kapatacaktım. Jorge Jesus Fener'i şampiyon yaptığım son anketimizi yapacağım. Sonrasında kapatacağım. Yarın devam edeceğiz. Hemen de sonlandırıyorum. Anketimiz başlamıştı. Jorge Jesus Fener'i sezonun sonunda şampiyon yapan mı yapmaz mı? Evet diyorsunuz. Ben de evet diyorum. Ya.
Fenerbahçe Hatayspor maçında öncesi, bir gün öncesi sizin karşınızda olacağım. Sizi çok ve çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz, bay bay diyorum. Bu arada en sonki şimdi şey yapın arkadaşlar. Sizden bir ricam var arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Sizden bir istediğim bir şey var arkadaşlar. Hemen de size göstereceğim arkadaşlar. Sonrasında kapatacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, çok fazla şey yapmayacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Şimdi size kanalıma abone olun. Beğen tuşuna basın ve zile de basmayı önem verin. Önem verdim yani. Yani kanalıma abone olun. Tamam mı? Beğen tuşuna basın. Zile de basın. Hadi bakalım yarınki canlı yayında görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hadi.